Psikolojinin yardımı ile nasıl fal bakılır? Barnum etkisiyle. Hemen hemen herkese uyabilecek sözler. Eğer bir tutamda iltifat içeriyorsa bireyler bu sözleri duyduğunda kendilerine özgüymüş gibi algılarlar. Bu sebeple de bir astrolog veya falcıya giderek yıldız haritası veya fal baktırmak gibi kılıflar altında bir sürü paralar öderler. Bu zaafın altında bireylerin kendileri hakkında bir şeyler duyma ihtiyacı yatmaktadır. Özellikle de biraz güzel şeyler duymak ihtiyacı. Bu durumda günümüzde ilk buluşmada burcun ne? Aa, eğer yükselenin akrepse o zaman seninle hiç anlaşamayacağımız şimdiden belli oldu. Bugün dolunay var, bu sebeple kesinlikle kavga edeceğiz gibi şeyleri maalesef günümüzde de fazlasıyla duyarız. Bu etkinin azaltılması için ya da bu etkinin farkındalığının yaşanması bu bahsettiğim video bile sizin için açıkçası yeterli. Bu videoyu arkadaşlarınıza gönderirseniz, eğer izlerseniz ve bir metin bırakıyorum, onu da test ederseniz açıklamada bu etkinin ne kadar kolay azalabileceğini fark ediyor olacaksınız. Benzer videolar için beni takipte kalın. Teşekkürler.